Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TikTok'ta nasıl attığınız her video iki yüz bin görüntülenmenin üzerinde izlenir bunu anlatacağım. Ve şu anda e, kardeşlerimiz, abilerimiz şunu söylemek istiyorum. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz kesinlikle işe yarayacaktır. Bunun için dediklerimi dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Bu arada videoda eğer size yararlı abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videoları izlemek için de kartlardan hemen üst kata tıklayabilirsiniz. O zaman direkt videomuza hemen geçelim. Şimdi buradan TikTok'umuza giriyoruz. Size önce kendi profilimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi benim altmış üç bin beş yüz takipçim var arkadaşlar. altmış üç bin beş yüz takipçim var. Peki nasıl attığınız her video iki yüz bin görüntülenme alacak, bunu göstereceğim. Şimdi siz, siz diyebilirsiniz senin attığın her video iki yüz bin mi? Bak şimdi. Ee, TikTok'ta arkadaşlar içeriklerinizi benim e, tek içerikte gitmiyorum. Mesela şu tarz bir video çekerseniz arkadaşlar kesinlikle attığınız her video keşfet olacak. Mesela bu video keşfet arkadaşlar. Bu video keşfet, bu video keşfet, bu video keşfet. Bu gördüğünüz bu video keşfet arkadaşlar ve bu, e, bu, bu videodan çekerseniz arkadaşlar kesinlikle attığınız her video keşfet olacak. Gördüğünüz gibi yüz elli dokuz bin görüntülenme. E, bu tarzda başka hangi videolar çekmişim? altmış üç bin görüntülenme almış. Arkadaşlar hep aynı video türünden, aynı içerikten çekiyorum ama konuyu değiştiriyorum. Siz de böyle yapın. Mesela seksen dört bin işte. Çünkü insanlar videonun sonuna kadar izliyor arkadaşlar bunu. doksan bin. dokuz yüz bin görüntülenme alan videom bile var. yüz üç bin görüntülenme almış. Aynı içerikten çekin arkadaşlar. Nasıl yani? Mesela şu videonun aynısını çekin arkadaşlar. Mesela gidin bu videonun aynısını çekin.
Ne? elli T L versene, sinemaya gideceğim.
Bu videonun arkadaşlar mesela aynısını çekin. Siz benim e, açıklama kısmından TikTok profilimi bırakacağım arkadaşlar. Buraya gelip sayfamdaki videoları da kontrol edebilirsiniz. yüz elli dört bin, yüz elli yedi K, iki yüz elli sekiz K, yüz yirmi beş K, yüz otuz dokuz K arkadaşlar. E, ondan sonra bakayım bakayım seksen bin. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz yüz otuz bin, yüz altmış bin, dokuz yüz bin izlenmiş. dokuz yüz bin görüntülenme almış videom var. Eğer ki dediğim bu içeriklerden çekerseniz arkadaşlar kesinlikle videolarınız hep keşfet olacak. Açıklama kısmında bulunan, e, işi, açıklama kısmında bulunan arkadaşlar linkten direkt benim bu TikTok sayfama geliyorsunuz. Zaten ismi de EmoStart. Bu videomuz dokuz bin görüntülenme almış. Şimdi peki bu videoyu çektiniz. Her şeyi montajını falan ayarladınız. Zaten e, video kolay.
Anne,
Açıklama kısmına peki ne yazacaksınız? Hemen şimdi. Bu video bilgilendirme amaçlı ağlama hüzünlü bir videodur. Bunu yazmamın nedeni insanlara e, biraz komik olsun ve yorum kasmak için. Ve açıklama e, hashtag olarak da keşfet, hashtag keşfet, hashtag TikTok. Bunları yapmışım arkadaşlar. Eğer siz de bu şekilde hashtagler kullanırsanız kesinlikle sizin de TikTok'unuzda güzel bir gelişme olacak.
arkadaşlarla korku evine
E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kesinlikle arkadaşlar bu taktik işe yarıyor. Siz benim profilime gelin arkadaşlar. O videolara bir göz atın. Videoyu göz atarken de on numara bir şekilde takipçiniz de artacak, görüntülenmeniz de artacak arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir istediğiniz video varsa da yorum yazın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu video